Yepyeni bir LazBunuYap videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Gerçekten çok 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 uzun zaman geçti. Herkes diyorum abi LazBunuYap nerede kaldı? LazBunuYap atsana falan filan yazıyor. Ben de LazBunuYap atmaya karar verdim. Geçen bölümde de zaten yüz otuz bin like gelmişti. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu bölüme de en az böyle seksen bin like gelirse LazBunuYap gelmeye devam edecek. Mutlaka atın, mutlaka. Ah LazBunuYap, çok özlemişim seni ya. Çok uzun süre çekmeyince böyle içim kıpırdadı şu anda. İlk challenge'ımız Umut Güzeloğlu'ndan. Diyor ki abi Leon'un ultisini üç kez dolduramazsan bana arkadaşlık isteği gönder, hiç silme, iki bin taş al ve kanalıma abone ol. Oo, ben bunu niye aldım? Abi ben bunu niye aldım? Cezaları okumamışım. Sadece Leon'un ultisini üç kez doldur kısmını okumuşum. Kolay deyip almışım ya, gerisi cezası zormuş. Bu arada hesabımız cezalı Laz. Bir önceki ekiple olan videodan kalma bir hesap. Hemen Leon'u alalım bu hesapta. Biliyorsunuz ki Leon çıkmıştı. Yani benim hesabım yine bu. Ve Leon'la beraber başlayalım, hadi bakayım. Açıkçası yapacağımı düşünüyorum. Hemen Nita buraya gel. Nita birinci ulti doldu. Şimdi bu ultiyle beraber adam kovalayalım. Ben hiç yük yük mük almayacağım. Zaten e, çabuk öleceklerdir diye düşünüyorum. Hemen görünmezliği bastım. Ve şunu almam gerekiyor. Aldım. Tamam. Şurada bir Colt var. Colt'a bir atış böyle, bir atış böyle ve ultiyi bastım. Rastgele mi atış edeceksin? İkinci ultimi bu arada bastım abi. Son ultim de dolmak üzere, altı kişi kaldı. Son kişi kalınca da ondan doldururum zaten. Yani şuradan doldururum abi. Al. Teşekkür ederim El Primo. İkinizi birden mi alacağım acaba? Evet, dört ulti birden doldururum hatta. Shelly, senin hayatına şöyle girsem ne yapabilirsin he? Bir şey yapamazsın tabii ki. Ve Colt, şöyle gidiyorum abi. Aniden karşına çıkıyorum ve alıyorum seni, okey. Nagihan Çakır demiş ki son çıkan karakterinle maça gir, altı kişi öldüremezsen dokuz yüz elli taş al. dokuz yüz elli taş dört yüz elli lira. <laughs> Şu random atmış, çok para. Herkes like atsın, aldığına değsin bari arkadaşlar. Gerçekten like atarsanız sevinirim ya. altı kişi öldürmemi istiyor abi. Gerçekten çok zor. Buradan büyücüyü aldım. Büyücü Barley'i. Abi son çıkan karakterim yok benim maalesef şu anda. Ekiple geçen videoyu izledim. Son çıkan karakter arkadaşlar bize Penny'ymiş. Penny ile beraber altı kill almaya çalışacağız. İsterseniz linkini de şuraya bırakırım. Gidip izlersiniz yani. Son Penny çıktı. Evet, önemli bir görev. altı kişi gerçekten çok zor. İlk olarak seni öldürmem gerekiyor. Allah! Abi yüz canı kaldı ya, ben öldürürüm diye düşündüm. dokuz yüz dokuz yüz mü vuruyorduk ya? Abi sıfır kupaya bildiğim bodoslama dalıyorum. altı kill zaten çok zor sıfır kupada. İnsanlar hızlı şekilde ölüyorlar. Neyse ağlamıyorum. dokuz yüz elli taş alıyorum abi. Zaten dört yüz yetmiş lira, like atarsanız gerçekten mutlu olurum. Satın alma işlemi hazırlandı ve dokuz yüz elli taş dört yüz elli liraya geldi maalesef. Utku Emek demiş ki abi tek hesaplaşmada Poco ile dört kill alamazsan hesabımı üç yüz elli taş yatırır mısın demiş. Kodunu da vermiş. Tamam, dört kill alamazsam sana üç yüz elli taş değerinde hediye kodu vereceğim, merak etme. Yani hesabına giriş yapmayacağım tabii ki, sadece hediye kodlarını e, bu arkadaş ekleyip vereceğim sana. Kim var? Shelly var. Abi Shelly'e kaç kere vuracağız? Aha!
Aha, çok avantajlı, çok avantajlı, çok avantajlı. Sen bir öl. Bu bir. Onu ben öldürdüm. Shelly oradaki kutuyla ilgilenebilir misin? Bu kutuyu alıyorum. Shelly doldurdu gücünü ama vurmaya devam ediyorum Shelly'ye. Abi Shelly'ye az bir şey kaldı. Shelly aldım. iki. iki. Abi El Primo ile hiç uğraşmayacağım. beş bin gücü var. Ama uğraşmam lazım. Bir dakika. Yasemin de pek bir şey yapmıyor zaten. Gel bakalım brom. Gel. Gel, bir tane daha vuracağım sana Yasemin. Öleceksin. Tamam. üç. Ve bir kişi daha öldürürsem olay tamamdır abi. Zaten ultim de var. Aa, Umut sen oynamıyorsun galiba. Umut'cum şöyle bir ultimi bastım. Bittin bittin Umut. Bittin bittin bittin. Bittin. dört kişi tamamdır abi. Barley sen de gel ve öl Barley öl. Hadi. Hadi Barley. Utku'ya maalesef ki alamıyoruz ve bir sonraki challenge'a geçiyorum. Selami Karabaş demiş ki dükkanda karakter satılıyorsa al ve maça gir, dört kişi öldür ve ikinci olamazsan karakter çıkana kadar mega kutu aç. Oha, önce karakter aldırıp sonra karakter çıkana kadar mega kutu açtırıyor. Bayağı tehlikeli bir challenge bu. Dükkanda karakter satılıyor. Ben Mortis'i alacağım çünkü çok ucuzlamış. Orada destansı karakter de var ama Mortis daha uygun bence. Ve gerçekten bu hesabı Mortis çıkmasına da Mortis almamıza da sevindim açıkçası. Şimdi Mortis'le dört kişi öldürüp ikinci olmam gerekiyor. Abi hızlı hızlı bir adam bulmam lazım. Şurada bir adam var, hem de Poco. El Primo ile beraber dolaşıyor. Sen bir, iki. Onu ben öldürdüm, fark ettiniz. Ve sen nereye kaçıyorsun? Hop. Şş, hop bir. dokuz yüz doksan vuruyor. İki kere vurmam lazım. Hayır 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 hayır. Az kalsın o öldürüyordu beni, dur. Ee, Brom dört kişi öldürmem gerekiyor. Sen neredesin? iki, üç ve dört. Tamam güzel. Abi lütfen. Lütfen birbirinizi öldürmeyin. Geliyorum. Geliyorum Colt. Sakin ol. Colt güzel bir ultiydi. Sağ olasın. Ee, bu bir, iki, üç. Ee, hayır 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 Nita. Hayır, ben mi öldürdüm? Vallahi ben öldürdüm abi. Çok şanslıyım da şuradan kaçmam gerekiyor. Dur. Abi hem Nita ile hem ayısıyla nasıl uğraşacağım ben? Sen bu bir, bu iki. Böyle gidiyorum. Bir tane daha ayı çıkardı ama. üç. Ayı tamamdır abi. Şimdi Nita'yı öldürmem gerekiyor. Nita gel buraya. Şöyle bir şu abi. Abi hadi oluyor. Olacak olacak. Hayır. Yüz güç. Yüz güç ayı ve sen gel. Oo, bak son hareket çok iyiydi ya. Kaçmak yerine vurmayı tercih etmem çok iyi oldu. Ay ikinci olmam gerekiyordu. Ay challenge'ı ben yanlış anlamışım. Şimdi mega kutu açacağım abi. Abi zor olanı yaptım ama yanlış yaptım challenge'ı. Mega kutulardan çıkması gerekiyor abi hızlı bir şekilde. Bu dokuz yüz elli taşın bitmemesi gerekiyor. Abi yine çıkmadı. Üçüncüsünü açıyorum abi. Üçüncüsü çıktı. Nihayet çıktı. Ne çıkacaksın? Mortis'i almıştık bu videoda. İkinci olarak Daryl geldi. Tamam güzel. Olsun. Eylül Asıl demiş ki abi Barley ile tek hesaplaşmada altı küp alıp oyunu kazanamazsan dört mega kutu bir savaş kutusu al. altı küp alıp oyunu kazanmam gerekiyor abi. Tamam. Hemen kutuları alalım. Kutulara da küp diyor arkadaşımız. Enteresan. Kill koymamış bize kill hedefi.
Tamam, şu dört. Bir de şurayı alsam altı küp almış olurum. Daha da fazlasını almayacağım zaten. Şunları da aldım. Seni öldürebilirim ben. Tamam. altı tane küp aldım. Tamamdır abi. Küp şeyimiz doğru. Şimdi ulan fenaydı ha. Colt ne yapıyorsun brom? Ne yapıyorsun orada? Öncelikle şunu söyleyeyim. Daha kutu almamam gerekiyor. altı tane aldım zaten. Etan var. Etan'a doğru şunu atıyorum ve etrafından doğru hep şeyin içerisinde zaten. Tamamdır abi. Abi El Primo yedi bin gücüm var. Yani seni bitirdim ben söyleyeyim yani. Tamamdır. Brawl Stars kralı demiş ki Brawl Pass'te ilk mega kutuya kadar ilerle ve kutuları aç. Eğer karakter çıkmazsa üç yüz altmış taş al ve dört mega aç. Karakter çıkarsa o karakterle birinci olamazsan iki bin taş al. Karakter çıkmasını mı isteyeyim çıkmamasını mı? Her türlü ceza yiyoruz zaten. Ben ilk önce Brawl Pass'te dört kademe gideyim mega kutuya kadar sanırım, aynen. Şimdi mega kutularda ve diğer kutuları açacağım. Karakter çıkmazsa birinci olmam gerekecek değil mi? Şu kutuları bir açayım. Şundan çıktı mı? Hayır. Hayatımda almış olduğum en değişik challenge olabilir bu. Karakter çıkmadığı için üç yüz altmış taş almam gerekiyor ama tabletten alamıyorum. Telefondan alıyorum. Evet, sesi duydunuz zaten. üç yüz altmış taş telefondan geldi. Evet, oyuna da geldi. Şimdi dört tane mega kutu açacağım. Evet, direkt gelen şeyler. Aha, altı yazdı ilk kutudan. Ne gelecek abi? Gelsin bakalım Rico abi ya. Süper Ender'ler bitmemiş miydi bu hesapta? Bir tane daha kaldı hatta. İkinci mega kutu beş yazdı. Üçüncüsünden de beş yazacak. Dördüncüsünden altı yazacak abi. Görün. Bak. Şimdi altı yazacak abi. Şu anda altı yazıyor. Hadi be. Hız. Yemedi bu sefer. Neyse, bir karakter daha çıkardık. Sait Hakkı demiş ki Ali abi en yüksek karakterinle tek hesaplaşmada beş kişi kesemezsen kanalımın reklamı yap. Not: Ali abi alırsa veya yapmazsa abone olun ağalar, seviliyorsunuz. Sait Hakkı ya abi, abone olabilirsiniz kendisine. En yüksek karakterim benim Shelly. Shelly ile beraber beş kişi kesmem gerekiyor. Hızlı ucum, hızlı. Evet, El Primo gel bakalım. Ultiyi de açacağız seninle. Şöyle ultiyi direkt kullandım. bir. Gel bana, sen gel. iki. Gelir misin? Bro al sana üç. Rozacığım gel. Al sana bu dört. Evet, sona kalan kişiyi de öldürürsem tamamdır. Zaten Rosa geldi, kafasına atıyoruz. Bir tane daha atıyoruz. Ve beş kişi oldu. Sait maalesef reklamını yapamıyorum ama isteyen arkadaşlar Sait zaten yazmış. Kanalına abone olabilirler. Hanimiş benim primom, sen kutu mu aldın beni öldürmek için? Sen kutu mu aldın beni öldürmek için he? Sen kutu mu aldın? Öldür öldür. Müsaade ediyorum, öldür. sekiz yüküm var. Öldürsene oğlum. Ayşe Aslan demiş ki bir mega kutu aç. En çok hangi karakterine güç puanı çıkarsa onunla maça gir. En az sekiz yük toplayıp birinci olamazsan altı tane mega kutu aç. Vay maşallah. Bir tane mega kutu açıyorum. Karakter gelmedi. Sprout'a sekiz tane geldi. Nita'ya yirmi, Poco'ya yirmi bir. Colette ve Colt'la beraber sanırım maça gireceğim. Colt, evet. Colt'la beraber sekiz yük toplayıp birinci olmam gerekiyor. Haydi bismillah, kazamız mübarek olsun kardeş. Seni öldürmem lazım garanti ve öldün nihayet. Tamam, şuraya ben ulti atacağım abi. Kimse kusura bakmasın.
Hızlı almam gerekiyor bunları. Tamam. El Primo ile karşılaştık. E El Primo ne yapacaksın bana şimdi? Brom. sekiz yüküm var. Yani. Rozacığım merhaba. Merhaba. E kaldı sekiz yüz seksen. Ya bırak ya. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten ben özlemiştim Laz bunu yapı. Umarım sizler de seviyorsunuzdur. Mutlaka like atmayı unutmayın. Burada da bir önceki videomuz var. Brawl Talk güncelleme fikir ve konsept videosu gerçekten çok beğenildi. Çok güzel bir video. Burada da baskın videomuz var. En son baskın videosu, gidip izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi hoşçakalın. Sizi seviyorum sizlere. Hadi bay bay.